Şehzadem, pek bir kederli gördüm sizi. Yoksa Manisa'ya gideceğinizi mi hayal ediyordunuz?
Boyundan büyük laflar etme Rüstem. Benim hayallerimin zerresi dahi senin gözlerini yakar, kör eder.
Hünkârımız sizi bekliyorlar.
Hünkârım,
Hoş geldin Mustafa'm.
sizin için değerli taşlar getirmiştim. Ağalar vermiş olmalı.
Aldım. Muazzam taşlar. Onlara şekil vermek için sabırsızlanıyorum.
Buna sevindim. Hünkârım,
Rüstem Paşa ile konuştum. Hazırlık yapacak. Cuma namazından sonra ava çıkacağız. Sen, bütün kardeşlerin. Hep beraber biraz at biner, ok atarız.
bunu çok arzu ederdim. Ancak eğer müsaade buyurursanız ben artık sancağıma dönmek istiyorum.
Bir müddet daha burada kalırsın diye düşünmüştüm.
Amasya sancağı malumunuz. Boş bırakmaya gelmez. Ayrıca şükürler olsun ki sizi, kardeşlerimi sıhhat içinde gördüm. Bu kadar kafi.
Madem öyle istiyorsun,
Eğer bir gün sizi ağırlama şerefini bana bahşederseniz hünkârım, ava Amasya'da çıkarız. Av için muazzam bir yer.
gelirim elbet. Mustafa'm, bugün ilan ettiğim kararım hakikati değiştirmez. Sen her nerede olursan ol benim oğlumsun. Şayet gün gelir de emri hak vuku bulur, ben bu dünyadan göçüp gidersem, tahtıma kimin geçeceğini ancak ve ancak Yüce Rabbim bilir. Ve ancak o karar verir. Ben değil.
Bugüne kadar hünkârım, size layık bir evlat olmaktan gayrı hiçbir lütuf istemedim. İstemem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hala inanamıyorum. Babam ben varken nasıl oldu da Selim abimi seçti?
Ondan daha başarılı olacağına eminim.
Abin hakkında böyle konuşma Beyazıt. Omuzlarına hayli yük bindi. Hep birlikte ona destek olmamız lazım.
Validem de böyle söylüyor.
Yarın beni yolcu etmeye geleceksiniz değil mi?
Ne yolcu etmesi? Nereye gidiyorsun ki?
Amasya'ya dönüyorum Cihangir. Zaten senin için gelmiştim. Merasim bittiğine göre yol göründü.
Hayır gitme. E, yakında beraber ava çıkacağız. Konuşsana Beyazıt, sen de bir şey söyle.
Cihangir haklı abi. En azından avı bekle, dönünce gidersin.
Babamla konuştum bile. Müsaade verdi.
Neden gidiyorsun? Yoksa...
Gelişimin bir manası vardı. Gidişimin de olsun istedim sadece. Gene dalmışsın paşam.
Şehzadem,
Kim bilir nereleri fethediyorsun.
benim tek hayalim Roma şehzadem. Allah nasip ederse bir gün birlikte sökeceğiz kafirin kalbini.
Saraydan ayrıldık paşam. Amasya'ya dönüyoruz. Kendi cennetime gidiyorum.
Size karşı mahcubum şehzadem. Gönül isterdi ki sizi buradan Manisa'ya yolcu edelim. Yazık. Hünkârımız ayağına kadar gelmiş olan bu büyük fırsatı ellerinin tersiyle ittiler.
Öyle. Bu karar sadece benim değil. Herkesin kaderini değiştirecek. Bilhassa da Hürrem Sultan'ın ve Rüstem Paşa'nın.
Eden bulur elbet.
Paşam, sence neden Selim tercih edildi?
Selim. Şehzademizin vaziyeti hünkârımızın da malumu. Onu seçtiklerine göre kavga gürültü istemiyorlar.
Oysa asıl kavga şimdi başlıyor.
Şehzade Mustafa hangisi?
Beyaz atlı olan. Yavuz sen diğer tarafa geç. Dikkat et seni görmesinler.
Atmaca, sen de dikkatli ol.
Uyumak yok. Nöbet tutacaksın.
Neden hep ben tutuyorum? Ayrıca onlarca muhafız var nöbette.
Ama hiçbirinin gözü seninki kadar keskin değil. Hadi.
Yatağa gelmeyecek misin?
Sen uyu.
Yine kalbini kırdılar değil mi? Üzdüler seni.
Sen karnındakini düşün.
Aklım fikrim onda zaten. Onun istikbalinde. Şehzadem bir an evvel de olsa da yüzünü güldürse.
Eğer şehzadem olursa dediğin gibi rahmetli kardeşimin adını koyacağım. Mehmet.
Derhal şehzademizi uyandır. Baskın var. Durma hadi. Şehzade Hazretleri, baskın var.
Toparlan hatun.
Allah'ım sen koru Rabbim.
Telaş etme.
Yavuz burada kal.
Gel benimle.
Şehzadem, benimle gelin. Hemen uzaklaşmalıyız.
Kim bunlar Bostancıbaşı? Neredeler?
Ağaçların arasındalar. Buraya geliyorlar.
Şehzadem burada durmayın. Hatun arabaya götürün.
Hayır şehzadem, siz de gelin.
Çabuk kaldırın herkesi, şehzadeyi koruyun.
Şehzadem! Hekim çağırın! Etrafını sarın! Şehzademizi koruyun!
Dayan. Hekim çağırın! Kimsin sen? Emri kimden aldın?
Şehzadem.
Sen mi öldürdün?
Hayır şehzadem, bulduğumda yaralıydı. Ancak birini kaçarken gördüm. Belki konuşmasın diye öldürmek istediler.
Bir şey söyledi mi?
Bir isim verdi şehzadem. Amasya eşrafından Tüccar Kasım Efendi. Dediklerine göre emri o vermiş.
Hürrem yapmış olabilir mi?
Her ihtimali düşünüyoruz sultanım. Ancak tam olarak ne olduğunu tüccarı yakaladığımızda öğreneceğiz.
Sağ yakalayabilirseniz tabii.
Göreceğiz. Hızır Hayrettin Paşa'ya haber yolladık. Yakında işin aslı astarı neyse ortaya çıkacak.
Torunumu aldılar benden. Doğmamış sabiye kıydılar. Ya oğluma gelseydi ok? Ya onu da kaybetseydim? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun Taşlıcalı? Sana şehzademi emanet ettim ben.
Sultanım, bir tek uykusunda yalnız bırakıyorum. Artık uykular da haram.
Mustafa, günlerdir harap ettin kendini. Yat uyu, dinlen biraz, gücünü topla.
Bu kaçıncı ölüm validem? Daha kaç can alacaklar benden?
Rabbim daha nice şehzadeler nasip edecek inşallah.
Neden? Onları benden geri almak için mi?
Mustafa'm, zinhar isyan etme. Rabbim her zaman seninle.
Belki bugün benim yanımda. Lakin yarın olmayabilir validem. Olmayabilir.
Şehzadem, haberler mühim. Tüccar Kasım Efendi'nin yeri tespit edilmiş. Şehzadem siz sarayda kalın. Ben yakalar getiririm o haini.
Haydi oğlum, daha hızlı. Yapmayın. Acıyın bana şehzadem. Yapmayın. Acıyın bana şehzadem. Ah!
Emri kim verdi?
Ben bir şey bilmiyorum.
Emri kim verdi dedim.
Öldürürler beni şehzadem. Yapmayın, yapmayın söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Aziz, Aziz Ağa.
Kim bu Aziz Ağa? Nerede?
Payitahtta. Paşanın adamı. Rüstem Paşa'nın adamı.
Şehzadem.
Bak şimdi peki, neden getirdiniz o adamı buraya? Neden oracıkta kesmediniz nefesini?
Bize anlattıklarını hünkârımıza da anlatmasını istiyorum çünkü.
Ne söyledi ki?
Dairenize dönün validem. Siz artık bu meselelerden uzak duracaksınız.
Hayır, bu benim de meselem. Evladımın canına kimin kastettiğini bilmek istiyorum.
Hürrem değil mi? O yaptı.
Sultanım çıkalım lütfen.
Sana söylemiştim Mustafa. O yılan asla vazgeçmeyecek. Geri çekilmeyecek. Ne yapıp edip seni sokmak isteyecek.
O yılanın başını er ya da geç ezeceğim validem. Bunun için cehennemde yanmaya bile razıyım.
Kapıyı aç. Zehirlenmiş.
Nasıl olur bu Taşlıcalı?
Bostancıbaşı!
Buyurun Yahya Bey.
Yemeği hazırlayan, getiren, nöbet tutan her kim varsa hepsini alıp getirin.
Emredersiniz.
Bu hainler içimize kadar girmişler Taşlıcalı.
Şehzadem, vaziyeti hünkârımıza izah etmemiz lazım. İspat edemesek de hünkârımız meselenin peşini bırakmayacaktır.
Bu hadisenin muhtemel neticelerini hesap edip her türlü tedbiri almışlar. Lakin hesap etmedikleri bir şey var. Ben artık onların anladığı lisandan konuşacağım.